Previously on Vosfort's The Stalker 2.
Ne kadar çirkin bir şeysin. İşte anasına el kaldıran bu canavarın bu hale dönüşmesi normal arkadaşlar. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Babanızın kemune.
Oğlum o ne la öyle? Ne oldu? Ne geliyor?
Arkanı dönme abi. Kalp doktoruyum ama. 112.
Gel ateşsin. Ha yanmış lan hayvan. Sıkıyorlar. Hepsini öldürdün anasını.
Hep bunu yapmak istemiştim. Oha.
Uzak kurmuş anasını.
Şerefsiz. Daha yeni bir şerefsizin biri sizden 3 kişiyi öldürdü.
Konuşalım.
El bombayla, 2 tane el bombayla. Senin tipine sıçayım ama ya. Binbaşı Lawrence 1000 lira göndermiş. <laughs> Bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Run. <laughs> Cuma günü İstiklal Marşı sonrası anasını satayım ya. Selamlar sevgili arkadaşlar. Soğuk bir kış gününden. Bak cümlede anlatım bozukluğu var. Soğuk ve bir kış günü. Kış günü zaten soğuk olur kardeşim. Şimdi en son askeriyeye basmıştık. <laughs> Darbe yapıyoruz yani buraya.
Hocam bu niye böyle içeriye kar mı yağıyor? Ne oluyor?
Ya ben de anlamadım. Her yeri bembeyaz olmuş. Niye böyle oldu?
Oho, radyasyon ilacı kadar etkiliymiş hocam bu.
Kozak vodkası her şeye değer.
Her derde deva. <laughs>
Bu ne? Gizlice dalıyoruz. Götünü kestim lan adamın.
Hocam
Hoş.
adama kırık AK vermişler gariban asker.
Ama niye öldürmedi? Aşağıya bir bakacağım. Oo, dolaplar açılıyor, en sevdiğim. Merdiven altında acaba bir şey koymuşlar mı? Keşke koysalardı hocam.
Bir çanta neyim değil mi?
Yani koyulabilirmiş. Biraz daha fazla loot isterdim ya oyunda. Hani değil mi? Boş oluyor bazı yerler.
El bombası.
Orada bir şey yoktu değil mi?
Değil.
Kapı var ama açılmıyordur muhtemelen. Çünkü kapıların açıldığını daha görmedim. Açılmasın ya, o kadar yol ayrı olmasın. Geldiğimiz yolda unutmayak, biraz da hızlı davranalım. Radyasyon ilacımız yok. Kozak vodkamız var. Allah vodkamız var. İşim var lan abi.
Görmediler.
Bilgisayarda Windows XP yüklü. Aşı bassak ses duyulur mu?
Bir BIOS gibi hocam, bırak onu.
Canımız niye azalıyor bizim?
Radyasyondan muhtemelen. Adam lootlayaydın mı?
Böyle adamın diyor. İnşallah radyasyon ilacı çıkar ya. Bence buraya koymalar lazım radyasyon ilacı. Sence? Burayı açmayacağım. Önce şu adamı bir kekleyelim.
Bence buradan gidelim. Haydet daha çocuğum.
Şimdi aslında susturuculu silahımız da var.
Umarım sıkıntı yok.
İşe yarar mı?
Ama tek ölmüyor ki.
Ne oldu?
Ha, görev bulduk. Aynen.
Ha, görev miymiş lan?
Görev bulduk onu.
Ağzıma tekme
Drop the gun.
Aha.
yiyecektim.
Aha Lane.
Who the fuck are you?
Who'd you sell Herman out to?
Bu şimdi buranın sahibi mi?
Ha! You got some nerve, mate.
İlk o üçgen bir kuleye gittiydik ki orada bize söverek tanıtan buydu.
Breaking into the military base, raising hell, and now you're pestering me with questions.
He doğru.
Shit, I should shoot you right here and be done with it.
When was the last time you cleaned
Bu ne oğlum? Bu Ukrayna'nın Amerikalısı mı?
Hamur mu var lan elinde?
Chem's telling misfire a lot if you don't take care of them.
Ekmek yiyor hocam.
Hep döktün lan yere.
Well, I'm a lucky guy.
Wow, your stove's on fire.
What?
Vur lan vur lan. Aa ateş etti.
Ha, hocam çok sıkıntılı bir yerden dayak yedik.
Hani vur vur. Vur. <laughs> Gitti erkeklik zaten.
Oğlum bir silah tutacaksın artık.
Ha silah boş ver, iki tane çek. Kafayı vur.
Ha?
Kafayı vur.
Al.
Kafayı vur.
Aha aparkat yedik anasını satayım. Ha?
Ya ben elimdeki malzeme. Oh.
Where's my fucking scanner?
Bu var ya iyi öter
Gel lan bizim tarafımıza.
It's quite a lot if you don't take care of it.
ha. Gel arkamdan tekme yiyeceğim ya, hissediyorum.
Well, I'm a lucky guy.
<laughs> Funny. Oh, shit!
Aa.
Elini mi?
Look, I'm a nobody.
Bir kanman isterdim ama.
I just put anomalies on the map. Sure, I sold stuff on the side to guys like you, but that's it. Nestor runs the scanner business.
Nestor?
Hocam bunu öldürelim. Eğer bize bırakırsa.
He's the one you should be talking to. The kingpin of garbage.
Bu bize bırakmaz ya.
Big pile of trash, you can't miss it.
Bunu Allah'ından bulmuş bu kendi zaten abi.
It's north of...
Aha öldü. Hemlik yapın. <laughs> Niye yapıyorsun oğlum? <laughs> Şaka yapmıştım.
Oh, goddamn bread.
Harbiden çıktı lan abi. Oğlum adamın hem 2 dakika önce hem hayatından ediyorduk hem de hayatını kurtardık.
Thanks, mate.
Nasıl yap?
Oh.
Nasıl bir mantık ya?
Hang on. Did you get busted? Listen, I didn't betray Herman. I've Sold some people out in my day. But not you guys.
Herman şu yüzbaşı mıydı?
Yok. Şey, bilim adam vardı ya.
He.
Gitti öldü. Vur hocam.
Bayıltak mı ben?
Alçan mı? Bilmiyorum, sen bilirsin.
Niye bayıltmayak mı?
Sen bilirsin.
Bence bayıltak ya.
Bizi de satar hocam.
Satmasından değil ya. Konuştururuz abi. Yoksa öldürürüm ben de. Ben ileride bize sıkıntı yaratır mı?
İşte diyorum ya. Öyle yavşakları vurmak lazım hocam.
Ama ben burayı da kontrol etmem lazım ha.
Işığı yak ister. Biri geliyor herhalde. Gelebilirler. Atıyor şöyle. Senin şarjör hocam. <laughs> Keşke buna sıkaydın hocam.
Lan!
Onu satayım girmişler.
Bir bomba atar öldük abi. O kapıyı mı tekmeliyordu daha yeni?
Kapat kapat. Deme olsa keşke. Yeri aç dışarı. Kapat hocam.
Oğlum bütün askeriye gelecek.
Bunları al, masadakileri gidek anasını. Tabanca mı?
Ha şarjör.
Tek kapasiteli tabanca.
Bak vursaydık muhtemelen kaçıracaktı bizi.
He? Önce satacak hocam bizi.
Güzel.
O etkileşim ışık mı?
Ama
Gidecek bak.
hangi etkileşim? Şu mu ha?
Bunlar da sesini al.
Kaydedeyim mi?
Ha doğru gittiler hocam, kırmızı gitti. Sakin.
O zaman sakin mi gideceğiz yoksa rush?
Önce gizlenerek gidelim. Valla öldüreydik iyiydi hocam.
Abi ama bir şey çıkar illaki ya görev mörev. Çıkmaz mı?
Bilmiyorum. Ya arkamızdan bizi satarsa?
Atsın anlat satayım. Senaryo ana karakter biziz arkadaşlar. Biz ölürsek oyun biter. Var mı? Burada bir şey yok.
Tek silah.
Tabancayla gitsek nasıl olur ya? Susturucu var ya bizde.
O şey şarjör de taksana buna.
Bakayım. Doğru dedin.
Dolaplar vardı hocam.
Oğlum hangi silah olursa olsun bir şarjörde bir adam öldürüyor anasını.
Tabanca daha mı iyi?
<laughs> Böyle bir şey yok ya. AK de bir şarjörle adam öldürüyor.
Beni nereden gördün?
Hissetti hocam. Normalde bura kapalı ortam ama.
Bu adamlar nasıl duruyor burada? Var mı lan burada bir şey? Çok hızlı gidiyor ya. Var mıdır burada bir şey?
Yoksa böyle
Lan ben de sinematiğe girdi bekliyorum. Nerelere geldik la abi?
sağımdan mı çıkacak? Peki girdiğimiz yerden değiliz.
Ya
O ne lan?
döneyim mi o iki kişinin olduğu yere? Ama ora buraya
Ya adam.
kunduz ya.
Onu satayım, kaç tane geliyor? Mı geldi?
Adam bunlardan niye anasını satayım abi?
Niye yak istersen? Geri gidiyorlar.
Adam var mı? Döneyim mi abi o aynı yere? Mağara çıkışında inşallah yoktur. İyi ki oyunda jumpscare falan yok. Herhalde ben ölürdüm anasını satayım. Vallahi ölürdüm ya. Niye kalbim götümden atıyor abi? Ben de bir şey gördüm de yok. Lan bize çıkış sandık. Ne olacak burada?
Kulağımdan mı çıkacak? Bizi çıkarttığı yere bak ya. Okun içine battık hocam.
Nereyse öğrenelim de buradan gireriz artık askeriye.
<laughs>
Ya büyük canavar gelir mi abi? İçeyim mi radyasyon? Ölür müyüz? Can azalıyor ondan da. Biri var.
Bandaj basaydın keşke. Biri olabilir hocam.
Biri var da. Tamam burada boş.
Ya da ben
Ananı avradını tövbe ya.
o kadar çirkin bir şey bunları yap. Çek bence. Geçelim. Bandaj bas.
Yani demiyorum abi. Buradan mı oradan mı?
Nereden? Buradan gelmedik mi zaten? Buradan geldik ya.
Hele buradan gel.
Bandaj bas kal.
Oğlum bokun içinde niye radyasyon var hala ya? Kim ya? Can çok boka gidiyor. Bu iyiymiş la Kazak vodkası.
Yeter artık çıkalım ya. Biz nerelere geldik la?
Ruhum şeyin içinde gezip duruyor canım.
Bir de gitmesi var biliyor musun buranın?
Hocam bura şey mi la yoksa şifre girdiğimiz yer. Bir baksana.
He he ora ora.
Demek ki bundan sonra. Burayı sen güzel geçmiştin. Beyze bir dönek artık yani.
Çift cevap ver. Musek yayında çık. Keşke vursa mıydık adam ya.
Sauter was just a pawn. He was working for a guy called Nest.
Nereden gidiyoruz lan? Kırmızı oldu.
Biri var hadi.
We'll let you out.
Adamlarla çatışacak durumda değiliz ki.
Arkadan adam mı geliyor? Ne dedi adam?
Acemi bölgesinden ayrıl dedi de. Bence Acemi bölgesinden ayrılmayalım hocam. Biz iyiyiz böyle Acemi bölgesinde.
Bir save'e gideyim de. Acaba burayı yakıp yıkıyorlar mı?
Gene geliyor hocam.
Ne lan o?
Yaratık.
And all at your own expense.
Ha yok, salgın geliyordu.
Alınım ne oğlum? Korunağa ulaş mı?
Bir geliyor.
Lan ne oluyor?
Enerji içeceği iç hocam. Açalım.
Aha! Ayım vardı burada.
Boş ver aysını maysını boş hocam, ne bileyim.
Yoksa bizim bölgem bura.
Daha gelmemişizdir ya.
20 metre. Ama salınıma mı uğraşacağım?
Korunağa ulaş dedi. Bir hocam.
Nasıl giriliyor? Nereden girilmiyor?
Ne çıkacak?
Aa, geliyorlar lan, kaç kaç. Buraya mı gideyim direkt?
Gir gitsin. Gir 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 gir.
Lan tabana kuvvet lan lan.
Ha sığınakmış. Gir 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 sığınak.
Selamun aleyküm. Dede. Dede.
Who said that? If it's too crowded for you.
Senin ne özelliğin var lan, bizim bu şeyimiz yok.
Ne lan?
Ne bileyim. Takas edelim ya.
Who said that?
Now's not a good time.
If it's too crowded for you, take a hike. We've got one rule here.
Ne diyor?
Zalissya gives shelter to every stalker.
Ha. Red Zone geldi lan.
Right now, this one's all I got.
Hocam.
The wardens took the other one, and they won't let strangers in.
Bu kim lan?
Come on in, kid.
What's an emission anyway?
Ayla mı konuşuyor?
Guys?
Salonun 2 diyor. Dur abi konuşuyorlar. Ya bu çıktı ha başımıza.
Neyse hocam yaratıktan iyidir. <laughs> O yaratık geleydi var ya. Can yok, bir şey yok.
Dur.
Onun rüzgara benzemiyordu. Ya da ölümcül mü?
I've seen the emission on my way towards the zone.
Aslında Q'yu denesek daha iyiydi.
Looked more like a explosion to me.
Zamanımız kısıtlı mı acaba? Radyasyon artıyor. Hadi biraz hızlı konuşun.
E beni bile sobeliyorlarmış.
Bence biz de bug'da kaldık ya.
Radyasyonda mı?
Radyasyon şey bence bug'da kaldı.
Evet bu arada yok.
Eskiden odaya girince radyasyon falan duruyordu mesela.
Güvenli bölgede radyasyon artmaması lazım ya.
Zaten takasta kadaklı bir
Öyle canım.
oluyor lan.
You guys are hysterical. Okay, I got one too. So a new scientist starts working at Serco. He gets assigned to a lab to study mutants and whatnot.
Mukat yapıyor oğlum adam.
A week later, he goes to his boss to
Buna önem veriyor.
5 vakit namaz kıl desek kılmaz.
complain.
Şerefsize bak.
That's it, I can't work like this. Those mutants gobble up whatever they see, destroy whatever they touch, and shit wherever they feel like.
Oğlum dışarıdan <laughs> ananızı belleyecekler, siz ne yapıyorsunuz lan?
And your office is right above us.
Şş, adamın götüne ne bakıyorsun?
How can you stand it? Up.
O nereden çıktı lan?
Bu ne lan, duvarın içinden geldi.
En son Harry Potter'da görmüştüm böyle bir şey.
Beynen konuştum dedi.
Selamun aleyküm dedi.
Nice to see you around, man.
Eşem yerine mi geldi? Ah canım.
If you're bored, have a seat by the fire and
Aynen. Oğlum ölüyoruz lan.
stay safe out there.
Basma hocam.
Basacağım. Ha, kiti olan yok mu ya?
Bence bug'da kaldık anasını.
Kesinlikle bu arada radyasyon bağında kaldık ya.
Milletle konuş. Peki takas yapan var.
İyi çek abi radyasyon ilacı. Açayım.
Ben hiç uyumuyorum.
Yeah.
Radyasyon anca kesiyor. Baksana hiç kesmedi. Ne bileyim. Acemi bölgesiyle işimiz bitti yani.
Dolaşım hakkına sahipsiniz diyor.
Ha, Acemi bölgesi temizlendi.
Kural ihlali yapmayın diyor. Hocam, akıllı olun diyor.
Tamam.
Yanlışlıkla askerleri öldürme. Bitti mi?
Doğu kontrol noktası temiz. Oğlum sanki bir zoomlandık mı?
Bence bitti şey.
Bana mı öyle geliyor?
Gidenler ölmüş herhalde. Önce gidek bir üstümüzdekileri satak, evimize girek.
Freedom sold out, man.
Hı?
Well,
<laughs> Bitti.
see ya.
Ne oluyor lan?
Yana git hocam. Yana. Radyasyon ilacı filan alak. Ne oluyor lan? Aa, adam ölmüş.
Kim öldürdü lan bunu?
Doğru söyleyin oğlum.
<laughs> İkinizden biri he?
What you want? Well,
Şöyle konuşacağım.
See ya.
Kit lazım.
Hey, man.
Selam abime.
Well.
Oğlum bu Türkiye benziyor.
Senin taşlarını yerim lan. Hangisiydi bizim abi şu? Bu.
Aynen.
Radyasyon. Selam.
See you.
Radyasyon ilacı niye satılmıyor ya? Çok az satılıyor. Selam kanka, dışarıda ananızı belliyorlar.
Bakta kaldım.
Ne yaptın ya?
Öbür adama gidelim de kıyafeti falan geliştirme açıldıysa.
Ha, geliştirecek.
Oğlum yat uyu bari hocam, bunlar gitsin oradan, bagda kalacak. Belki düzeliriz la biz de.
Abi hutlar gitti ya.
Peki. <laughs> Hocam oyunda bug yok ya. Hiç bug yok. Arkadaşlar hutları kaybettik. Sizlere ömür.
Hut. Gel oğlum.
Oyundan çıkıp geri gireceğim ben.
Evet arkadaşlar. Hutların maalesef bir gidiyor bir geliyor. Devamlı radyasyon yiyoruz. Oyundan mı bilmiyorum. Bug'dan mı onu da bilmiyorum. Devamlı canımız az öyle biraz hızlı davranmam gerekiyor. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Kapıyı da açamıyoruz. İki tane andaval yüzünden. Ha, açıldı.
Neyse açtın hocam.
Hepinize korun. <laughs> Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki bölümde. Hoşça kalın.